Selamlar herkese. Bugün borsanın medarı iftiharı olan Hektaş'ı teknik olarak inceleyelim istiyorum. Bir bakalım Hektaş'ımız ne yapmış, ne yapar, onunla ilgili birkaç yorum yapalım kendimizce. Ne yapıyoruz? Hektaş açıyoruz. Endeks bugün altmış bir puan yukarıda. Endekste Hektaş eksi gözüküyor. Evet, grafiğimiz bu. Geçmişe dönük ne yapmış? Grafiği daralttığımız zaman görüyoruz. Evet, bugün geldiğimiz nokta ekranda gözüküyor. Ne yapmış önce? on günlüğünü gelmiş. Oradan bir destek, destek almış bugün. Umarım yarın dönüş yapar. Bur- buraya kırdığında e, beyaz ortalamamız, beyaz çizgimiz olan yirmi günlüğü test edecektir. Eder mi? Eder. Etmez dersek etmez. Borsada kesin yorum yapamayız. Bunu nasıl görüyoruz? Artık bu kanal e, trend, yani yükselen trend dediğimiz kanalla izah edemeyeceğimiz, bakamayacağımız bir grafik olmuş. Bunu Fibonacci veya Bollinger, Bollinger'la bakabiliriz. Ben Bollinger'da şu an için doğru bulmuyorum. Fibonacci'yi ben daha önce hazırlamıştım. Yani hazır var, bekliyor. Kendim takip ediyorum. Bu Fibonacci oranları Hektaş'ın ne yaptığıyla alakalı bizi, yani gerçek bir fotoğraf çekmemize olanak sağlıyor. Ne yapmış? Asıl e, Hektaş'ta, Hektaş'ın normal bir trendi vardı. Şu an o trendin dışına çıktı. Bölünme mevzuları başlayınca, konuşulmaya başlayınca yukarı çek, yukarı çektiler. Hızlı bir şekilde yukarı çektiler. O normal sindirerek yükselme tekniğinin dışına çıkmış oldu. O bizi ilgilendirmiyor. Ama hızlı çıktığı için hızlı binip pozisyon almada bizim gibi küçük yatırımcılar zorluk çekebiliyor. Sadece bu eksi oluyor. Şimdi Fibonacci oranlarında ne yapmış? Onu bir görelim. Yani uzun dönemli sindirerek gittiği, devam ettiği tarih altıncı ayın yirmisi, yirmisi gibi, yirmi ikisi gibi bitmiş. Ve ondan sonra hızlı bir yükseliş trendine girmiş hissemiz. Ne yapmış? Fibonacci destek direnç oranlarını, oranlarını kıra kıra devam etmiş. Çalışmış mı burada? Çalışmış. Ne yapmış şurada? Aa, yirmi dokuz bin, yirmi dokuz bini hızlı geçmiş ama ye-, gelmiş yine test etmiş. Bu arada zaten on günlük trend çizgisinde Desteğini ala ala yukarı çeke çeke gitmiş. Onu da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Gelmiş Fibonacci oranımız neymiş burada? Şu noktada yirmi üç bin yirmi üç seksenler yirmi üç seksenler gözüküyor. Test etmiş. Sindirme hareketine başlamış ve on günlük on günlük on günlük ortalamasını test etmiş. Ve oradan bir güç alarak tekrar yukarı hızlı bir şekilde geçmiş. Fibonacci direncini kırarak yukarı devam etmiş. Test etmiş mi? Şurada görüyoruz. Yine gelmiş test etmiş. Yoluna yukarı, yukarı öyle devam etmiş. Biz burada bunun en tepedeki Fibonacci oranı nedir? otuz iki binler. otuz iki bini illaki noktası, noktasıyla virgülüyle test edecek diye bir kural yoktur. Oraya yaklaştığı an bunu test etmiş olarak yorumlamamız gerekiyor. Burada bunu tahta yapıcısı ne yapıyor? Fibonacci ile alsat yapan, yapanların gelip burada satış yazacağını biliyor ve tahtasında da gördüğü için onu oraya yaklaştırmadan sindirme hareketini devam eder ve bu, burada da burada da öyle yapmış. Bundan sonra ne yapar dersek, yani on günlüğü kırarsa yirmi günlüğünü bir test edebilir. Ben etmesi gerektiğini düşünüyorum sağlıklı olarak yükselmesi için. Yok ben yapmıyorum, yukarı götüreceğim derse, yani bu otuz iki bin, otuz iki bin küsürlerdeki Fibonacci direnç oranını kırıp üstüne atmak zorunda. Yani nedir? İlk direncini kırdığında otuz iki binin üzerine atacak e, Hektaş, öyle gözüküyor. Eğer o hacmi bulamazsa, yani yeterince yükseldi, bölünme haberleriyle çok yükseldi, bizim bunu biraz sindirmemiz lazım, yataya almamız lazım eğer derlerse, bunu karar verecek olan tahtacı, tahtacısı dediğimiz spekülatörü ve yani günlük doldur boşaltını yapan spekülatör bunu tekrar e, yirmi dört binler yirmi beş binler seviyesin, seviyesine kadar çekip o aralıkta yatayı sarması lazım. Ha, bana göre bana göre bu aralığı bu aralığı gelip burada sindirerek yolunu devam etmesi en mantıklıdır. seksen derecelik açıyla yetmiş derecelik açıyla doğru düzeltmeleri yapmadan yuk-, e, yukarı yolunu devam edecek olursa kırılması çok sert yaşanır. Bu da üzücü sonuçlar verir. Yani oralarda e, trene binmiş olan küçük yatırımcı arkadaşlar için belli bir dönem, iki, bir ay, iki ay, üç ay gibi bir dönemde e, onları üzücü anlar yaşatmış olur. Bunu bu şekilde şu an için yorumlayabiliriz. Hektaş'ta bir problem yok. Yapması gereken hareketlerini yaparak de-, devam ediyor kendince. İlerleyen dönemlerde tekrar izleyeceğiz.
Eğer beğenir, yorum yapar, abone olursanız seviniriz. Bizi mutlu edersiniz, teşvik etmiş olursunuz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.